Tahir'in dilinden düşer mesela.
Ramazan Akdemir, 22 yaşındayım. Özbek Hac malzemelerinde çalışıyorum. Dükkanımız yaklaşık 42 senedir var. İşlerimizdeki sorun çok güzel. İşte elhamdülillah işler güzel oluyor. İşte her sene biraz fiyatlardan dolayı yükseliş oluyor. Millet Ümre'ye giderken biraz zorlanıyor. İşte fiyatlar yükseliyor. Ama çok şükür gün elimizden geleni yapıyoruz. İşlerimizi etkilemedi de işte fiyat farklı olduğu için yani işte müşteriler biraz zorluk çekiyor. Her seneye göre bu yıl biraz daha yüksek. İşte altın yükseliyor, dolar yükseliyor. Hepsi zaten dışarıdan geliyor. Yaklaşık eşyalarımız çoğu İstanbul'dan ya da Medine'den, Mekke'den geliyor. Yani yaklaşık normal bir şey alırsa, bir 100 kişilik eşya alırsa bir 10-15 bin lira falan eşya alıyor işte. Tabii alacakları ürünle bağlı. Namazın şimdi uygun olan da var, kaliteli olan da var. Şimdi tespihlerde çeşitli olarak çok çeşitlerimiz var. Onun için aldığı şeylere bağlı. Normal orta aldı mı 10-15'i buluyor. Düşük aldı mı bir 8-9 bin lirayı falan buluyor. Siparişlerden dolayı çok yoğunuz, çalışıyoruz da işte fiyat farklı, işte dediğim gibi fiyatlar fazla olduğu için müşterilerimiz çok sıkıntı çekiyor, çok zor durumda kalıyorlar. Alırken nelere dikkat etmeli? Yani genellikle eşyaları burada alsın. Orada sadece getiriyorlarsa hurmasını ve zemzem suyunu getirsin. Kargolardan dolayı biraz uçak farkları var. Gerekirse namazı, tespihidir, esansıdır, bir de misvadır, yüzükleridir. Genellikle hepsini buradan alsın. Genellikle getiriyorsa orada hurmasını ve zemzem suyunu getirsinler.
200 lira haber değil mi?